Merhaba çocuklar. Ben Gonca Mine Çelik, çocuk kitabı yazarı ve çizeriyim. Birazdan size hem yazıp hem çizdiğim Çiçekli Şiirler kitabımdan birkaç şiir okuyacağım. Ama öncesinde bu kitabı nasıl yazdığımla ilgili, nasıl yazıp çizdiğimle ilgili bu kitabın hikayesini size biraz anlatmak istiyorum. Bu kitabı yazarken ben köyde arkadaşlarımla yaşıyordum ve çiftçilik yapıyorduk. Biraz da hayvanlarımız vardı, koyunlarımız ve 7 tane köpeğimiz vardı. Bu köpeklerden bir tanesi de benim baktığım köpek Pan'dı. Bakın buradaki Pan. Arkadaşlarım hala orada yaşamaya ve çiftçilik yapmaya devam ediyorlar. Ben İstanbul'a döndüm. Fakat bu kitabı aslında orada yazmaya başladım. Çünkü doğada olmak, hayvanların arasında olmak, özellikle bahar aylarında bana çok ilham veriyordu ve sanıyorum 2015 yılıydı. 2015 yılının bahar ayında tarlada çalışırken ya da koyunlar merada otlarken bir ağacın dibinde mola verdiğimde küçük eskiz defterlerime bazı notlar alıyordum. Dediğim gibi doğadan çok ilham alıyordum ve bu aldığım ilhamla aklıma gelen fikirleri yazıp çiziyordum. Eskiz defteri ne demek? Eskiz defteri sürekli yanınızda bulundurduğunuz ve aklınıza gelen fikirleri not ettiğiniz aslında küçük böyle fikir depoları. Dolayısıyla size tavsiyem, siz de yanınızda böyle küçük defterler her zaman bulundurursanız ya da küçük boya kalemleri aynı zamanda doğaya çıktığınızda, dışarı çıktığınızda, biliyorum bugünlerde çıkmak biraz zor ama yeniden çıkabileceğiz. O zaman böyle aklınıza fikirler geldiğinde, sizde ilham geldiğinde bu fikirleri not edebilirsiniz eskiz defterlerinize ve daha sonrasında bu fikirleri kullanabilirsiniz. Ben de o zamanlar o not ettiğim fikirleri İstanbul'a döndükten sonra hepsini birer şiir haline getirdim ve orada yaptığım resimleri, kimini gerçekten de orada ağacın dibinde otururken resmettim. Çünkü küçük bir sulu boya setim var benim, kitim var. İçine su doldurulabilen bir fırçam var. Bunları kırtasiyede siz de bulabilirsiniz, kırtasiyelerde. Bu fırçayı kullanarak küçük sulu boya defterime yine çanta boyu burada gördüğünüz resimleri yaptım. Ve sonrasında da bu kitap ortaya çıktı. Daha fazla uzatmayayım, size bu kitaptan biraz şiirler okuyayım ve tam da yine bahar aylarına gelmişken böyle burnumuza çiçek kokuları gelir belki bu şiirleri okurken. Kitabımızın ismi Çiçekli Şiirler. Kitabı açtığımızda böyle bize çiçekli bir sayfa karşılıyor öncelikle. Ve sonrasında şiirlere başlıyoruz.
Hey mor çiçek, sen söylemezsen bana baharın geldiğini, kim söyleyecek? Keçiler ah tırmanıyor dağ tepe, çoban kadın peşlerinde. Kimi yaramaz söz dinlemiyor, en tepedeki yaprağı en lezzetlisi sanıyor. Çoban kadın konuşuyor keçi dilinde. Bir takım sesler çıkarıyor, her biri bir kelime. İn, çık, atla, yürü, dur, otla. Kim bilir başka neler diyor onlara. Diyor demesine de anlayana. Bu da gerçekten keçilerini otlatan bir çoban kadını gördüğümde yazdığım bir şiirdi. Kadın keçilerine, çoban kadın keçilerine bir türlü söz geçiremiyordu. Keçiler söz dinlemiyordu ve ben o zaman keçileri kaçırmak deyiminin nereden geldiğini anlamış oldum. Keçiler gerçekten çok yaramaz hayvanlar. Ama bir şekilde de onlarla kendi dilinde, kendi dillerinde konuşuyordu ve anlaşıyorlardı. Ben de bundan çok etkilenip bu şiiri yazmıştım. Bütün kitabı okuyamayacağım çünkü çok uzun olur ama size içlerinden en sevdiğim şiirleri okumak istiyorum. Uzak bir kasabada yaşlı bir salyangoz evini tamir ediyor sanki marangoz. Artık yağmur suları çatısından girmeyecek. Kafasına damlalar pıt pıt düşmeyecek. Yaşlı salyangoz artık çok mutlu. Yavaşça salınıyor ufka doğru. Köpek o gün çok koştu. Koştu, koştu, koştu. Yollar boyunca koşup birdenbire durdu. Niye koştuğunu tamamen unutmuştu. Pembe bir kelebek bunu gördü ve kıkırdayıp köpeğe hızla yanından uçtu. Köpek peşine takıldı. Koştu, koştu, koştu. Sonra niye koştuğunu yine unuttu. Bu benim köpeğim Pan, size daha önce söylediğim gibi. Koşmayı çok seven bir köpekti. Diğer köpekler gibi bence. Ama bazen gerçekten niye koştuğunu unutup böyle duruyordu ve etrafına bakıyordu şaşkın şaşkın. Köpekler biraz şaşkın hayvanlar değil mi? Çok seviyoruz ama onları. Karıncalar ah! Güneşin doğmasıyla başladılar çalışmaya. Kiminin ağzında çerçöp, inşaat işçisi. Kiminin ağzında ekmek kırıntısı. Bir tanesinin ise kırmızı bir boncuk. Nereye götürüyor, kime verecek kimse bilmiyor. Bu da gerçek bir hikaye. Bir karınca sürüsünü izlerken yine aldığım notlardan daha sonra yazdığım bir şiirdi. Karınca sürünün diğer karıncaları hep çerçöp toplarken bir tanesi kırmızı bir boncuk yuvaya götürdü ve ben gerçekten merak ettim. Acaba bu kırmızı boncuğu ne yapacak diye. Fikri olan var mı? Belki siz de düşünürsünüz. Bu karınca kırmızı bir boncukla acaba yuvasında ne yapacak?
Kar taneleri dans ediyordu. Biri kedinin bıyığına kondu. Bıyık üşüdü ve titredi. Kedi buna ses etmedi. Kar tanesi usluydu. Usulca bıyığın üstünde uyudu. Yılın ilk karıydı bu ve kedi mutluydu. Haylaz bir rakun çaldı şapkamı sinsice. Poposunu sallayarak kaçtı beni görünce. Ertesi gün sahilde güneşlenirken gördüm. Kafasında şapkam, gözünde güneş gözlüğüm. O kadar komikti ki ah kızmak ne mümkün. Gülmekten neredeyse sandalyeden düştüm. Bir sabah kapımda şapkam ve gözlüğüm, bir de şu minicik notu buldum. Ödünç almıştım sadece. Sevgiler, Haylaz Rakun. Rakunlar da biraz böyle haylaz değil mi? Neşeli bir pazardı. Tüm hayvanlar oradaydı. Birden yağmur başladı, bütün tüyler ıslandı. Yanında şemsiyesi olan bir tek kedi vardı. Keşke nasıl kullanılacağını bilen biri olsaydı. Kedi şemsiyeyi açtı, hepsi içine atladı. Bunu gören insanlar kahkahadan bayıldı. Bu tabii ki gerçek bir hikaye değil. Bu benim hayal ettiğim bir hikaye. Kitap yazarken bazen gerçek olaylardan esinleniyoruz ama bazen de hayal gücümüzden faydalanıyoruz, değil mi? Sarı çiçek, ne işin var köpeğin burnunda? Yoksa seni koklarken şaka mı yaptın ona? Kırmızı çiçek, ne işin var köpeğin kafasında? Yoksa seni süs olsun diye mi koydu oraya? Son olarak bir şiir okumak istiyorum. Ağaç cinleri ile ilgili. Ağaç cinleri, ah ağaç cinleri. Gündüzleri uyur, gezer geceleri. Miniciktir ama atmasın tepeleri. İşte o zaman bak görsen bizimkileri. Yine de öyle komik, öyle sevimliler ki ağaç cinleri, ah ağaç cinleri. Görüyor musunuz? Bakın burada böyle minik. Yine tabii ki benim hayal ettiğim şeyler bunlar. Gerçekte böyle şeyler yok. Burada da kitabın sonunda benim şiirim diye bir bölüm var. Eğer kitabı edinenleriniz varsa ya da ileride edinmek isteyenleriniz buraya kendi şiirinizi yazabilirsiniz. Daha birçok şiir var içinde ama dediğim gibi çok uzun sürer hepsini okumam. Bu kadar okumuş olayım size. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Hepinize çiçekli günler diliyorum. Hoşça kalın.